Bakacağım.
Doğru olmasa kardeşim. Ben İsmail Yıldız çalışmasını gördüm. Ben baba cizmaları çekmiş adam biliyorsun. Çamur demedi, yağmur demedi biliyorsun. Nerede bir mağdur bir insan varsa ben uzaktan takdir ettim yani. Ben sevdim yani adamı. Yani ben kendi şahsım için değil yani. Ben böyle bir koşturan, çamur içine koşan belediye başkanını takdir ettim yani. İyi bir ilçeme çalışan bir adamı ben takdir ettim. Ama böyle sizinle gelmeniz yani bazı kilit taşları olsun, takip etmeniz benim çok hoşuma gitti.
Hı hı.
Ben ayrı teşekkür ediyorum. Ama bazı yani yerlerde eksik yani. Düzgün yani çok yeri düzgündür. Vardır eksikler, noksanlar, şeyler. Ben burada kıymadım yani.
Hı hı.
Ben de kendim buradan video çekip buradan biliyorsun. Kendim bizzat yani bir ara bir şey vardı attım.
Hı hı.
Hemen gelip ilgilendiler.
Evet.
Biliyorsun orada da ona da teşekkür ettim o ilgilerinden dolayı.
Hı hı.
Çalışmalarından memnunuz yani. Doğal gazından yani ne bileyim ta işin böyle sizin göndermeleri başka vesaire gördüğümüz gözümüz gördüğü kadar. Biz kimseye iftira atamayız vicdanen yani biliyorsun. Bu çalışmaların devamını dilerim. Yani böyle takip etsin işini. Biliyorsun biz de arkasındayız. Çok teşekkür ediyoruz. Gelip sormanız, ilgilenmeniz. Bu bir yani büyük bir başarıdır. Takip etmeniz demek ki biliyorsun bu nedir? İşinizin arkasında duruyorsunuz. Takip etmeniz yani. Bir tarihte çamur töküp biliyorsunuz zıft, yani asfaltlıyorum ya şey diyor bu değil. Yani bu bir zahmet cizmalar çekip çamur içine giren vatandaşın yanında durduğuna ben şahit oldum, gördüm. Çok teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz efendim.
Cafer Avat iyi, iyi yapıyorlar. Allah razı olsun. İyidir vallahi. Ona bir şey demiyoruz.
Evet.
İyidir.
Evet.
Bedavadır. Biz onu hepsini biliyoruz ma.
Evet.
Mehmet Kuş'a çok selam söylüyorum. Allah razı olsun. Bizim mahallemize bakıyorlar. Ama yalnız haftada bir bu yıkasın yeter.
Evet.
Başka bir şeyimiz, ihtiyacımız başka yok. Allah'da var, devlette var ihtiyacımız.
Merhaba. Mehmet Ceymaz. Yaptılar. Kim koymuştur, geliyor yapıyor. Ben kireçiyim, memnunum. Çalışıyorlar, arkadaşlar geliyor çalışıyor. Memnunum.